Evet, Börü Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz gençler. Evet, merhabalar, nasılsınız? Evet, neyden bahsedeceğiz gençler? İç kuvvetlerden bahsedeceğiz. Şimdi iç kuvvetleri anlatacağız. İç kuvvetlerde önce bir yerin yapısını zaten bundan önceki bir videoda işlemiştik ama hemen kısa bir tekrar edelim. Ondan sonra D'ye bakalım, yani Dove'nin D'sine bakalım. Depremlere bakalım. Ondan sonra bir O'ya bakalım gençler. Ondan sonraki videoda da V'ye ve E'ye bakalım. Evet, İç kuvvetler kaynağını nereden alıyordu? Magmadan alıyordu. Yerin yapısı yani dünyamızın iç yapısı neden meydana geliyordu? 3 tane parçadan meydana geliyordu. Yer kabuğu, manto ve çekirdek demiştik. Çekirdeğe baris var. Nife'den, nikel ve demirden meydana geliyordu. Astenosfer dediğimiz katman şu kırmızı olan bölgeydi gençler. Manto ve magma akışkan bir haldeydi. Onu da biliyorduk. Yer kabuğunu iki parçaya ayırıyorduk. Sial ve sima katmanı diye ikiye parçalamıştık. Konveksiyonel akıntıdan bahsetmiştik. Hatta çaydanlıktan bahsetmiştik. Bundan önceki videoda var ve bunlardan bahsedip gençler sonra Dov'a geçmiştik. Dove neydi? D, deprem, O, orojenez, V, volkanizma ve E, epirojenezden meydana geliyordu. Hemen D'den depremden bahsettiğimizde zelzele diyorduk, seizma diyorduk ve tektonizmadan meydana geliyordu. İç merkez ve dış merkez denilen iki tane merkezimiz yer alıyordu gençler. İç merkez yerin derinliklerinde, dış merkez ise merkez üssü dediğimiz, epicenter dediğimiz yeryüzüne en yakın olan bölgede ortaya çıkıyordu. Deprem çeşitlerinden birincisi tektonik depremler demiştik. Levha, fay, kırık. Bununla ilgili fay hattı ile ilgili bir kırıklıkla levha ile ilgili bir deprem meydana geliyorsa buna tektonik deprem adını veriyorduk. Sismografla ölçülüyordu. Sismik hareketler bizim için önemliydi. Richter ölçeğine göre ve Mercalli ölçeğine göre hesaplanıyordu gençler. Bunu da söyleyelim. İkincisi çöküntü depremiydi. Mağaralarda, karstik bölgelerde ve Akdeniz ikliminin olmuş olduğu bölgelerde görülüyordu. İşte bu kalker dediğimiz şey karstik arazideki yeraltı suyudur. Mağara oluşturuyor. Bu mağara zamanla yukarıdan aşağı doğru çöküyor ve çökmesiyle de orada bir sarsıntı meydana geliyor. Ona çöküntü depremi adını veriyorduk. Ya da buğday, yani Konyalı bir çiftçiydim gençler. Buğday üretiyordum. Beşeri tarımla alakalıydı. Yer altındaki suyu çekiyordum. Yer altındaki suyu çekiyordum ve orada bir boşluk meydana geliyordu. O boşluk çökünce ona biz obruk adını veriyorduk. Çöküntülere obruk adını vereceğiz gençler. Ve beşeri faktör olarak da ya da karstik bölge yani doğal olarak da karşımıza çıkabiliyordu çöküntü depremleri ama çok da fazla can mal kaybına sebep olamayabiliyordu. Volkanik depremler volkan patlamalarının olmuş olduğu bölgelerde yani aktif volkanın olduğu yerlerde görülüyor ve Türkiye'de görülmezdir çünkü Türkiye'de aktif volkanımız yoktu. Dünya haritası üzerinde hemen bir H harfi çiziyorduk gençler depremle ilgili. H harfine baktığımızda şöyle kırmızıyla çizdiğim böyle bir şekil. Yani USA, Meksika, Peru ve Şili. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da Amerika kıtasının batı bölgesinden bir harfi böyle aşağı doğru indiriyorduk. Burada Kayalık Dağları ve Ant Dağları yer alıyordu. Buradan böyle gelip Akdeniz bölgesinde yani Avrupa'nın güneyinde görülüyordu. İspanya, Portekiz yani İber Yarımadası'nda, İtalya'da, Yunanistan'da, Türkiye'de burada depremler meydana geliyordu. Hemen Hakkari'den kaptırdığımızda İran, Afganistan, Pakistan, Hindistan ve ne aldıysam 1 milyon yani Çin'e kadar gidiyordu. Bu fay hattı, bu fay hattına da biz Alp, Himalaya Deprem bölgesi fay kuşağı adını veriyorduk gençler. Şuradan geliyorduk, Japonya'ya uğruyoruz, Endonezya, Malezya'ya uğruyoruz ama bir ülkeyi es geçiyorduk. Hangi ülkeyi es geçiyoruz? Avustralya'ya es geçiyoruz. Yani Avustralya'da deprem meydana gelmiyor çünkü fay hattı geçmiyor. Hemen onun yanında bulunan Yeni Zelanda'da geliyordu gençler, deprem meydana geliyordu. Bu H'nin geçmediği bir istisna bölgem var, İzlanda. Eyjafjallajökull yazmışız. Yani bir yanardağdır, önemli bir yanardağdır gençler. İzlanda'daki bu yanardağ. Bir de H'nin geçmediği şu bölge Doğu Afrika'da da nelerimiz vardı? Bir fay hattımız vardı, griftimiz vardı gençler. Bunu da bilelim. Şimdi buna baktığımızda bu kırmızıyla gösterdiğim yerler o zaman nedir? Tektonik depremlerin olmuş olduğu bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Ondan sonra neye bakalım? Volkanik depremlere bakalım. Volkanik depremlere bakıldığımızda da volkan patlamalarının olmuş olduğu Eyjafjallajökull dedik, İzlanda'da meydana geliyor. Amerika'da, Hawaii adalarında da volkan patlıyor gençler. Meksika'da, Peru'da, Şili'de patlıyor. Burada İtalya'da Vesuv ve Etna yanardağı. Baktığımızda şu maviyle gösterdiğim yerler volkanik depremlerin olmuş olduğu bölgelerdir gençler. Buradan geliyor, geliyor, geliyor. İşte Japonya, Endonezya, Malezya, buralarda ve Yeni Zelanda'da gençler neler oluyor? Volkanlar patlayabiliyor ve volkanik depremler meydana gelebiliyor. Bunun dışında Akdeniz ikliminin olmuş olduğu yerlerde çöküntü depremleri var dedik. Akdeniz iklimi nerede görülüyordu? Böyle geldik. Akdeniz ve çevresinde görülüyor. Buraya geldik. Bakın siyahla yazmışım. Kaliforniya'da Akdeniz iklimi görülüyor. O yüzden çöküntü depremleri olabilir. Karstik çünkü yapı. Kireçli eriyor ve çöküyor. Burada Orta Şili'de görülüyor. Siyahla yazdığım Güney Afrika Cumhuriyeti yani Kap bölgesinde görülüyor. Ve Avustralya'nın güneydoğusu ve güneybatısı da Akdeniz iklimindedir. Ondan dolayı da gençler orada görülebiliyor. Hemen bir Türkiye haritasına bakıldığında Türkiye haritasında gençler nerelerde deprem fay hatlarımız vardır? 3 tane fay hattımız var. Biri Saros Körfezi'nden başlayıp giden, Kars'a kadar giden, Van'a kadar giden gençler Kuzey Anadolu fay hattı. Hemen aşağıda baktığımızda şu batı bölgelerimizde gençler Batı Anadolu fay hattı. Şurada Hatay'dan başlayıp Hakkari'ye doğru kıvrılan Doğu Anadolu fay hattı görülüyor. Bunların içerisinde çok böyle uzun sürelerde bir olan enerjiyi toplayan KAF'tır gençler. Her gün depremin olduğu Batı Anadolu fayıdır, BAF'tır. Burada da depremler oluyor. Elazığ depremi, Malatya depremi, Maraş depremi de DAF'ın sonucunda oluyor. Van da tehlikeli bir bölgedir. Van'ın kendiliğinden zaten alt tarafında biraz kırıklıklı vardır gençler. Ama maviyle yazdığım yerlere bakalım. Yıldız Dağları'nda yani Trakya'da deprem meydana gelmiyor. Masif arazidir. Masif dediğimiz yerde yaşlı arazi birinci jeolojik dönemde oluşuyor. Yerine ne yapmıştır? Oturmuş ve ne yapmıyor? Sallanmıyor gençler. Güzel. Mardin eşiği dediğimiz Mardin'de deprem meydana gelmiyor. Bunu bilelim. Karadeniz kıyılarında deprem meydana gelmiyor. Trabzon, Rize, Artvin, Giresun'un olduğu bölgede olmuyor. Tuz Gölü ve çevresinde gençler deprem meydana gelmiyor. Konya'da ama diyeceksiniz ki çöküntü depremi olur mu? Olur. Olur da bizim bu genellikle gençler bu fay hattından dolayı %99 can ve mal kaybı tektonik depremlerdir, onu bilelim. Tekke ve Taşeli platosunda da deprem meydana gelmiyor. Türkiye'nin %85'i deprem bölgesidir. %15'i depremin olmadığı bir bölgedir gençler. Masif arazi de yaşlı arazi demektir. Birinci zamanda yerine oturmuş, yerine oturduğu için sallanmıyor ama Türkiye genç yapıda olduğu için, toptan yükseldiği için yerine oturmaya çalışıyor. Yerine otururken de depremler meydana geliyor gençler. Evet, deprem konusunu böyle bir 6 dakikada bir tekrar ettik gençler. Takip etmeyi unutmuyoruz. Like atmayı unutmuyoruz ve arkadaşlara söylemeyi unutmuyoruz. Görüşmek üzere gençler. Özünüze möhkem bakın.